Yalpalıyorum Allah'ım. Sis bulutları inmiş gibi zihnime, eğrisini doğrusunu hesaplayamadığım ne varsa gelip zincire vuruyor düşlerimi. Düşene tekme tokat dalan bu dünyada bir bebeğin ilk adımları kadar tedirgin kalbim. Keşke düşsem diyorum. Düşsem toparlanırım. Düşsem yerim belli olur hiç değilse. Yerimi yurdumu bilir, öyle kalkarım ayağa. Şayet kalkarsam ki kalkacağım biiznillah, İçimde dizginleyemediğim atları süreceğim bozkırlara. Geçeceğim Van Gogh'un yıldızlı gecelerinden. Arşa değen saçlarıma öreceğim asteroidleri. Ve bilmem kaç ışık yılı kadar çekip gideceğim dünyanızdan. Yolum uzun. İçimde yonttuğum kibrin asi heykellerini İbrahim'i bir baltaya teslim ediyorum evvela. Putlarınıza basarak yükseldiğim arşın alnında yazgımın karasına bulaşıyor soğuk ellerim. Gök şahidim olsun, kuşlar bilir aşikar ettiğim sırrın yükünü. Ben savrulurken şehrin dehlizlerinde, yerimde esen yerlerin de alacağı olsun. Savruluyorum Allah'ım. Yerimde gerçekten yeller esiyor. Mevsim kırlangıç dökümü ve ben kaderiyim bir çınar yaprağının. Bir fare kapanında ezilmiş zihnim bulamıyor mekansal izzetini. Öyle eğreti, öyle aidiyetsiz ki varlığım, planda yokmuşum da son anda dünyaya kabul edilmişim gibi. Gidiyorum işte vedaları süzerek imbiklerden, balıkların taht kurmadığı deryalardan, kuşların imzasını atmadığı göklerden geçerken, geçemiyorum insanın insana tapuladığı yeryüzünden. Öylece kalıyorum ortada, yersiz ve mekansız. Araf desen değil, kafes desen hiç değil. Sen söyle de bileyim artık Allah'ım. Aleminde benim de yerim var mıdır?